Burada Trump güzellemesi yapan ana akım medyada bir ton uzman vardı. Şimdi o uzmanları dinlemek istiyorum. Tabii ki gene dün bir kısmını dinledim. Ya Trump işte hala Trump'ı savunan, işte barış getirecek diyen garip varlıkların olduğu bir ülkedeyiz. Başka türlü şeyler söyleyeceğim de. Öncelikle şunu söyleyeyim. Trump ahlaktan yoksun. Bak, ahlaktan yoksun. Diplomatik ahlakı bilmeyen, davranış şeklini bilmeyen ama bir şekilde insanları da aşağılayan bir adam. Yani normal insanlar onun gözünde hamam böceği. Dolayısıyla bu hamam böcekleri arasında Zelenski de yerini alıyor. Peki Zelenski çok mu makbul bir adam? Sarı devrimle gelmiş, turuncu devrimle getirilmiş, getirilmeye çalışılmış. Bir dizi oyuncusu, o dizide bisikletle gezen bir öğretmen, tıpkı gerçek hayatta da aynı numarayı yaparak Batı onları getirdi
Başkan oldu.
Turuncu devrimle falan gelmedi.
iktidara.
Orayı düzeltelim.
Bir dakika.
Seçimle geldi.
Bir dakika ya. Bir algı operasyonuyla seçtirildi.
O süreçten sonra geldi.
Seçimle geldi değil. Bir algı operasyonuyla seçtirildi.
Yoksa seçimle geldi, doğru.
Şimdi bana hiç kimse Zelenski güzellemesi yapamaz Türkiye Cumhuriyeti'nde. Niye? Bisikletle gezen öğretmen aynı şekilde bisikletle sokakları gezerek o dizinin etkisiyle çok ilginç. Arkasında bir televizyon patronu ama mafya babası. Adam mafya babası, Interpol tarafından aranıyor. Ve bu adamı iktidara getirdi. Kim getirdi? İngiltere. Bir kere İngiltere'nin Zelenski ardındaki gücünü bilelim. Ama Putin'i bu ak kaşık haline mi getirir? Getirmez. Putin Çarlık Rusyası hayaliyle yaşayan bir KGB ajanı. Acıma duygusu yok. Kesinlikle duygudan yoksun bir adam. Yani Putin'i ben burada haklı bir konuma koymuyorum. Tabii ki Putin çok daha farklı, zararlı bir kişi. Yani şu an dünya barışı içinde. Neden? Aslında eline fırsat geçtiği zaman Türkiye'de dahil Akdeniz'e inme hayalleri olan, ki Çarlık Rusyası'ndan beri yani en büyük hayali Rusya'nın Akdeniz'e inmek. Adam bundan hiç vazgeçmedi ki. Ukrayna için de şunu söyledi. Bizim dedi binlerce yıllık toprağımız, bizden ayırdınız. Biz onlarla akrabayız, aynı soydanız dedi. <clears throat> Ben orayı istiyorum dedi. Ama Ukrayna hayır biz seninle aynı soydan dedi, senle de yaşamak istemiyoruz dedi, kaldı. Şimdi dolayısıyla Putin haklı bir yere koymaz ama Zelenski'nin de Batı'nın oyuncağı ve kuklası olduğu yönündeki iddiaları da boşa atamayız. Çünkü Zelenski onların adamı. Bir savaşı tahrik etti. Zelenski ne yaptı? Özellikle ben dedi NATO'ya başvurdum.
Ukrayna NATO üyesi olacak deyip Putin'i tahrik mi etti? Etti. Putin'in işine geldi tahrik olmak. Putin uyanık adam. Bilmiyor mu oyunun dön? Biliyor ama bir fırsat geçti. İstediği bölgeleri işgal etti. Şimdi Trump geldi. Anlaşmayı yaptılar. Oralar sende kalsın. Ukrayna'nın o nadir toprak elementlerinde ben alayım diye bir anlaşma yapılmış. Çok net biçimde iki tane ne diyelim köpek balığı arasında, dünyadaki köpek balığı, hakaret anlamda söylemiyorum. Hani et yiyenler arasında bir anlaşma yapılmış. Dolayısıyla Ukrayna'yı paylaşıyorlar. Şu saatten sonra oraya gitmesinin bir anlamı kalmadı. Çünkü canını kurtarmaya çalışıyor. Bir kere şunu söyleyeyim. İlk seçimde, bak Ukrayna'da seçim çoktan yapılacaktı. Yapılamadı. Niye? <coughs> Savaş bahanesi öne sürüldü. Savaş olduğu zaman onların anayasasına göre seçim olmuyor.